13. Evet, doğrudur.
Hocam söyleyeyim mi?
Söyle.
Artı 2 bölü 5.
Artı 2 bölü 5. Doğru.
Hocam yan tarafı da yapalım mı 7'leri falan?
Geçelim yan tarafa da. Orada da yine aynı sırayla devam edelim. <clears throat>
Artı bölü 15 bu.
Artı kaç dedin?
11 bölü 15.
Artı 11 bölü 15 doğru cevap. Evet, yandan devam edelim. Yandan şu aşağıda tam sayılı kesirler var arkadaşlar. Ya da tam sayıyla bir kesirin toplamı var. Bunları bileşik kesire çevireceğiz ya da yani tam sayılı kesirse bileşik kesire çevirerek yapabiliriz. Ya da tam sayıysa eğer paydasına 1 koyuyoruz. Paydasına 1 koyup payda eşitleyip yine aynı şeyleri yapmaya devam ediyoruz.
Hocam burada şey var mı? Eksi ile artının birleşimi eksi oluyor. O var mı?
Nerede? 7. soruda mı?
Hı?
Tabii o eksi ile artı birbirine eksi yapar.
Hocam ben buldum, söyleyeyim mi?
8'i mi? Söyle.
Eksi 5 bölü 8.
Yok, değil.
Hocam ben söyleyeyim mi? Buldum.
Al, eksi 7 bölü 8.
Eksi 7 bölü 8 doğru. Evet Ümit.
Hocam eksi 4 bölü 13.
Eksi 4 bölü 13 değil.
Nasıl?
Bu eksi ile artı eksi yapmadı mı?
Hı hı.
Eksi 9 eksi 5.
Ha, doğru. Benim aklım karıştı.
Evet, eksi 9 eksi 5.
Hocam o zaman eksi 14 yok. Öyle de hiç olmaz ki.
Evet öyle.
Öyle mi? Eksi 14 bölü 13 mü?
Evet. Aynen. Eksi 14 bölü 13 oluyor.
Hı. Ama daha büyük olmaz mı pardon?
Fark etmez. Yani öyle de çıkabilir. Daha büyük de çıkar, daha küçük de çıkar. Önemli değil. Eksi 14 bölü 13. 9'a bakalım.
Ha dur. Bu kimdeydi? Ha, Ümit sen de 9. Yapınca söyleyin. Ha, onu dur. Yeri gelmişken söyleyeyim. Bunları söylemedim. Bunların arkadaşlar şöyle paydasını 1 koyuyorsunuz. 3 bölü 1 oluyor yani. Sonra da paydalarını eşitleyip ondan sonra topluyorsunuz.
Hocam ben buldum söyleyeyim mi?
Söyle.
Aa yok. Paylarını eşitlemedim. Hocam ben 7 bölü 2 buldum.
7 bölü 2. Doğru. Bunu paydasını 2 ile genişleterek de yapabiliriz. Ya da şöyle bir kolay yol da var. Bakın ikiniz de bir bakın. Onu da anlatayım ben de. Şöyle de bir kolay yol var. Bunu bununla çarpıyorsunuz, tamam mı? 2 kere 3 ne yaptı? 6.
Aa.
6 artı 1. Ne yapar? 6 artı 1 7. Arada eksi olduğu zaman da çıkaracağız.
Aa.
Yani onu düşüneceğiz. Kısa yoldan yapabiliriz yani o şekilde. <clears throat>
Hocam ben buldum söyleyeyim mi?
Öyle.
Artı 5 bölü 2.
Artı 5 bölü 2 bunun paydasını eşitleyerek de yapabiliriz bu işi. Ya da 2 kere 3 6 eksi 1. 6 eksi 1 ne yapar? 5 yapar. Yani 5 bölü 2. Tamam.
Hocam ben de söyleyeyim mi?
Söyle.
Hocam eksi 5 bölü 2.
Eksi 5 bölü 2 yine dediğim gibi payda eşitleyerek olabilir. Ya da şöyle yine kısa yolla da yapabilirsiniz ama dikkat etmeniz lazım burada. Neye dikkat edeceğiz? 2 kere eksi 3 eksi 6 eksi 6 artı 1 eksi 5.
Hocam ben eksi 4 bölü 2 buldum.
Eksi ne buldum bir daha söyle.
Eksi 4 bölü 2.
Yok. Sen genişletirken 3'ü genişletmedin herhalde.
Hı.
Hocam yine bölü 2 olmuyor mu?
Yok. Bak, kısa yoldan yapalım. 2 kere eksi 3, eksi 6, eksi 6, eksi 1, eksi 7. Eksi 7 bölü 2. Ya da uzun yoldan yapacak olursak, bunun paydasına 1 koyduk ki bunu 2 ile şöyle genişletirsek, eksi 6 bölü 2, eksi 1 bölü 2. Bu da işaretler eksi eksi aynı olduğu için işaretler topluyoruz. Eksi 7 bölü 2 oluyor. Anladık mı?
Evet. Tamam hocam.
Tamam. Evet. Şimdi gençler, burayı da bitirdik. Ha, bu arada arkadaşlar bu hafta değil de bu hafta değil, evet, haftadan itibaren bir 15.40 gibi falan başlamamız gerekecek derslere. Çünkü eşim bir şey oldu, iş değişikliği yaptı. Onun saatler değişti. Onun saatler değişince benim saatler değişti. Çocukları okuldan alma durumları falan çıktı. Dolayısıyla bundan sonra 15.40'da başlayalım, olur mu?
Olur hocam.
Tamam. Ona göre ben zaten atarım şeyden.
Tamam.
Linkler aynı kalır. Saatini değiştiririz. Şimdi geldik arka sayfaya. Bu toplama çıkarma işlemi çarpmaya göre daha zor arkadaşlar. Normalden çarpma daha zor gibi durur da toplama çıkarma işlemi biraz daha zor. Çünkü payda eşitleme falan var. O yüzden şu örnekleri falan iyice bir yapalım. İyice otursun kafamıza. Kim neydi sıra?
Hocam bende herhalde. Evet bende.
Tamam, o zaman 13 sen de, 14 Mina. O şekilde yine sıra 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 gidelim. Yapan ben yaptım desin, cevabı söylesin, öteki soruya geçsin.
Hocam bunlar da gene aynı mantık değil mi?
Aynı mantık, burada sadece 2 tane değil de 3 tane vermiş. Yine hepsinin paydasını eşitlemeye çalışıyoruz eğer değilse. Eşitledikten sonra da üst taraflarını topluyoruz ya da çıkarıyoruz. İşte neyse.
Hı. Hocam 14 bende mi?
14 sende, evet.
Hocam ben buldum, söyleyeyim mi?
Söyle.
Eksi 3 bölü 10.
Eksi 3 bölü 10 doğru. Çünkü eksi 4, eksi 2, eksi 6, artı 3, eksi 3 oldu. Doğrudur. O zaman şöyle kaydıralım. Alttakine geçebilirsin.
Hocam ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Artı 11 bölü 16.
Artı 11 bölü 16. 14, 11 doğru. Aynen öyle. Çok güzel.
Hocam ben de buldum. Söyleyeyim mi?
Söyle sen de 15'i.
Hocam 6 bölü 10.
6 bölü 10 olması için arada artı olması lazımdı.
O zaman eksi 6 bölü 10.
Yok. Bir kontrol et bir.
Hı.
Acele etme.
Hocam eksi 4 bölü 10 o da olmaz değil mi? 4 bölü 10.
Eksi 4 bölü 10. O da ne yapar? 2'ye bölersek eksi 2 bölü 5 mi yapar? Evet. Bunu genişlettin.
Hı.
Ve 1 bölü 10 eksi 5 bölü 10 oldu. 1 eksi 5'i düşüneceğiz. 1 eksi 5 ne yapar? Eksi 4 yapar. Eksi 4 bölü 10. O da sadeleştirirsek 2 ile eksi 2 bölü 5 olur.
Hocam sadeleştirmezsek.
Ya sadeleştirmezsek yazılıda falan çok önemli değil. Yani bana göre önemli değil. Ama tabii soruda işleminin sonucunun en sade halini bulunuz diyorsa mecbur sadeleştireceğiz. Ama işleminin sonucu kaçtır diyorsa eksi 4 bölü 10 da doğru bir cevaptır. Sadece testlerde falan en sade hali söylenir. Çünkü yani sonsuz tane bu kesire eşit kesir yazabiliriz genişletme yaparak. O yüzden sonsuz tane farklı cevap üretmiş oluruz. Tek bir cevap olsun, tek bir şık doğru olsun diyerekten en sade halini verirler genelde. Yani mümkün mertebe sadeleştirelim. Ama yazılıda da çok bir sorun olacağını sanmıyorum. Evet, şöyle kaydıralım. 16 Mina'nın, 17 Ümit, 18 Mina.
Hocam 16'yı söyleyeyim mi?
Şöyle
5 bölü 6.
5 bölü 6 olması için o eksinin olmaması lazımdı.
Hı, hocam 3 bölü 6.
3 bölü 6 doğru. 3 bölü 6 da yine sadeleştirilirse 1 bölü 2 oluyor. Tamam. <clears throat> Şöyle ilerledik. 17 Ümit, 18 Mina, 19 Ümit.
Hocam ben buldum, söyleyeyim mi?
Söyle.
Eksi 19 bölü 20.
Eksi 19 bölü 20 değil.
Nasıl oluyor?
Yani alt tarafta orada, üst tarafı eksi 19'a nasıl ulaştı ya?
Hocam
Eksi 9 olmasın.
yok hocam, eksi 19 oluyor.
Allah Allah. Nasıl oluyor o eksi 19? Bir ayrıntı.
Hocam ben paydanı hocam 20'ye eşitledim.
Tamam.
Hocam üst tarafı da hocam çarptım hocam 1'le. Eksi 20 çıktı. Hocam öbür tarafı da 20.
Üst tarafı 20 ile mi çarptın?
Aa hocam doğru.
Alt tarafı genişlettiğin sayılarla üst tarafı çarpman gerekiyor.
Hocam aklım gitti.
<laughs> Aklım gitti. Tamam.
Hocam ben eksi 9
Hocam ben söyleyeyim.
Efendim?
hocam
Ben söyleyeyim.
Söyle.
17 bölü 14.
17 bölü 14 doğru. Tamam. Ümit şimdi sen de herhalde söyleyeceksin.
benimki o zaman eksi 9 bölü 20 olur.
Eksi 9 bölü 20. Evet. Çok güzel. Şimdi 19 Ümit'te, 20 Mina'da.
Hocam o kesir çizgisinin yanında eksiler var ya, onlarla işlem yapmıyoruz değil mi en son?
O eksi 3'ün eksisi işte.
Ha, 3'ün eksisi mi o?
Yani, tabii 3'ün eksisi gibi düşüneceğiz. Yani genişletme yaparken herhangi bir şekilde etkilemiyor ama işte en son toplayıp çıkarırken onlara göre toplayıp çıkaracağız zaten.
Hocam o zaman ben kaç buldum hocam? Artı 1 bölü 20.
Artı
1 bölü 20.
1 bölü 20. Evet, doğru olması lazım. Güzel. Tamamdır.
Hocam ben 6 bölü 15 buldum.
6 bölü 15. Evet, o da doğru. Sadeleştirdiğimiz zaman da 2 bölü 5 yapıyor. Tamam, iyi iyi, güzel. Şimdi şöyle şuraya geçelim. Şimdi yine Ümit'ten devam ediyoruz.
Hı. Hocam
Hocam bunu söyleyeyim mi?
Evet. Söyle bakalım Ümit.
Hocam ben 4 bölü 30 buldum.
ben 7 buldum.
4 bölü 30 buldun. <coughs> Ama değilmiş.
Ama ben 18'i eşitlemedim ki.
Kaçta eşitledin?
30'da. 36'da pardon hocam. 4 bölü 36 benimki.
Tamam, 36'da eşitledin. Biz de eşitleyelim 36'da. Bunu 6 ile genişlettin. Bunu 4 ile genişlettin değil mi?
Hocam ben iyice saçma şey yapmışım. Hocam kendi yazımı yanlış okumuşum. Hocam 30 yazmışım, 36 diye okumuşum.
Tamam, düzelt bakalım o zaman.
O zaman eksi 2 bölü 30 oluyor.
Eksi 2 bölü 30 mu?
36.
Eksi 2 bölü 36 mı?
Hı.
Dur bakalım. Şimdi bunu 6 ile genişleteceğiz. 30 bölü 36 yapıyor. Şimdi bu eksi ile eksinin çarpımı da artı yapacak. 4 kere 8 32. 4 kere 9 36.
6.
Ne oldu şimdi? 30 bölü 36 artı 32 bölü 36 oldu. Şu eksiyle şu eksi birbirine artı yaptı. Yani 62 bölü 36 oldu. Bunu da sadeleştirirsek 31 bölü 18 yapar. Daha da bir sayıyla bölünmezler, sadeleşmezler. 31 bölü 18 olarak kalır.
Hı.
Hocam ben söyleyeyim mi?
Söyle.
7 bölü 12 buldum.
7 bölü 12 mi? Değilmiş.
Hocam 8 bölü 12.
8 bölü 12 de değil.
Hocam ben buldum, söyleyeyim mi?
Dur, Mina'yı biraz bekleyelim.
Hocam nasıl ya?
Kaçta eşitledik?
Hocam 12'de.
Tamam, bunu 3 ile çarpmamız lazım. Bunu 4 ile çarpmamız lazım. 3 kere 1 3.
3.
3 kere 4 12. Eksi 4 kere 1 4. 4 kere 3 12. Eksi 1 bölü 12. Şimdi ne yapıyorum? 3 eksi 4. Ne yapar? Eksi 1. Eksi 1 eksi 1 eksi 2 yapar. Yani eksi 2 bölü 12. Ya da işareti aynı olanları önce toplarız. Eksi 4 ve eksi 1'i toplarsak eksi 5 yapar. Eksi 5 artı 3 eksi 2. Eksi 2 bölü 12. O da eksi 1 bölü 6 olur. Sadeleştirirsek. 2 ile sadeleştirirsek eksi 1 bölü 6 olur.
Tamam hocam.
Tamam. Şimdi Ümit buldum demiştin herhalde.
Ben 2 bölü 15 buldum.
Kaç buldun?
2 bölü 15.
2 bölü 15 değilmiş.
Hocam nasıl oldu o ya?
<laughs> Kaçta eşitledin?
Hocam 15'te.
Üst taraflar ne oldu?
Hocam birincisinin üst tarafı 5 oldu. İkincisinde 6.
Tamam, doğru. 5 eksi 6.
Hocam çıkardım. Hocam 1 çıktı. Hocam sonra 1 ile de 1'i topladım, 2 çıktı.
Ama burası eksi 1 çıkıyor.
Nasıl eksi 1 çıktı?
5 eksi 6 değil mi? 5 bölü 15 eksi 6 bölü 15 değil mi?
Hayır.
Evet. Hocam 5 ya 5 bölü 15, 6 bölü 15.
Tam 5 bölü 15 eksi 6 bölü 15.
Ya o eksi 10 eksi mi oluyor?
Ya istersen aradaki olsun, istersen onun olsun, fark etmiyor. 5 eksi 6 ne yapar? 5 eksi 6
Ha. Hocam eksi 1 yapar.
eksi 1 yapar. Eksi 1 bölü 15 oluyor. Yani şurası eksi 1 bölü 15. 1 bölü 15 de burada var. Artı 1 bölü 15. Cevap 0 bölü 15 yapıyor.
Hı.
0 bölü 15 de 0 oluyor. Bak 5 eksi 6 artı 1. Ya da 5 ile 1'i topla. İkisi de artılı olduğu için 5 ile 1'i topla 6. 6'dan 6 çıkar 0. 0 bölü 15. O da yine 0 yapıyor.
Hı.
Evet. Şöyle bakalım. Mina.
Bir dakika hocam.
Hocam ben bunu nasıl yapacağım?
Bileşik kesre çevirerek.
Ha, çarpıyorduk değil mi hocam çapraz?
Evet. Şununla 3 ile 4'ü çarpıp 1'e ekleyeceğim.
Hocam 36 bölü 12 mi?
36 bölü 12 <coughs> değilmiş.
Hocam birleri gerek yok değil mi?
Birleri ekleyeceksin. 3 kere 4 12, bir daha 13.
Ya art. Ha. Sonra da 1 ekleyeceğiz değil mi hocam altına?
Neyin? 4'ün altına mı 1 ekleyeceğiz diyorsun?
Yok hocam 13 bulduk ya. Yani onun altına 1 ekleyeceğiz değil mi?
Yok, hayır, alttaki aynı değişmeyecek.
Öyle mi devam edeceğiz?
3 var altta, 3 kalacak. Burada da 2 var altta, 2 kalacak.
Hocam 45 bölü 12.
45 bölü 12 3 ile sadeleştirirsek 15 bölü 4 olur. Doğru.
Hocam bunları da eşitleyeceğiz değil mi?
Tamam, doğru Mina, geçebilirsin. Evet, çıkarma yapabilmek için eşitlememiz gerekiyor.
Hocam ben buldum.
Tamam, ne çıktı?
Hocam 5 bölü 6.
5 bölü 6 doğru buldun. Güzel, tebrik ederiz. Evet. 26 Mina, 27 Ümit. Ah. Zıbabomens. <laughs>
Evet.
Ne demek zıbabomens?
Hocam Ümit diye bir tane bir şey var da YouTuber o.
<laughs>
<laughs>
Onun şeyi mi? Nickname galiba.
Hocam lakabı gibi bir şey.
Hocam 39 bölü 9.
Ümidi miymiş bu? Ümidi.
Evet hocam.
Yabancı mı bu ya?
Yok hocam Türk.
Hocam ben
Tipi biraz yabancı gibi geldi. <laughs> Neyse. Evet, kaç dedin?
39 bölü 9.
39 bölü 9 değilmiş de 22 bölü eksi 22 bölü 9'muş. Bu 8 bölü 9 zaten. Bunu ne yapmış? Şu ikisini önce toplamış. Bu da 3 bölü 3 yapar. 3 bölü 3 ile 7 bölü 3'ü ikisi de eksi olduğu için toplamış. Eksi 10 bölü 3 demiş. Ondan sonra da bunu 3 ile genişletmiş. 30. 8 eksi 30. İşaretler farklı olduğu için çıkarma işlemi yapılmış. Ve 22 eksi 22 kalmış üst taraf. Alt tarafta bölü 9. Eksi 22 bölü 9.
Hocam ben de buldum, söyleyeyim mi?
Söyle.
Hocam 18 bölü 18.
18 bölü 18 yani 1 tam mı diyorsun?
Hı hı.
Ama 14 bölü 18'miş.
Hocam 96'dan 78 çıktı mı? 18 kalmıyor mu?
78 nereden oldu?
Hocam 39'da 2'yi çarptım.
39 değil de 41 demiş bak bu buraya. Bir bakalım. Bak 4 kere 9 36 36 5 daha 41.
41 nereden buldu hocam?
9 kere şunu bak bileşik kesre çeviriyoruz. 9 kere 4 36 36 5 daha 41.
Ha, doğru. Ben 39 diye yapmışım.
Evet.
Hocam alttaki nasıl yapacağım?
Bunlarda da önce bu parantezin içini yapacaksınız. Sonra bu parantezin içini yapacaksınız. En son ikisinden çıkan sonucu birbirinden çıkaracağız.
Ha.
Yine alttakinde de öyle ama kapanabilir her an, süre çok azaldı. Bunda da öyle.
Hocam bugün iki ders mi yapacağız?
Bugün bir ders, bir ders. Çünkü başka dersim var şu anda. Hatta 4'te başlıyordu da onu da bir 10 dakika ileriye almış oldum. Bu iki soruyu yapın siz. Ondan sonra diğer derste kontrolünü yapalım.
Tamam hocam.
Oldu mu? Perşembe günkü dersimizde bakarız.
Tamam hocam.